İyi akşamlar. Bentonitle gümüş suyu bir arada kullanılabilir mi?
E, bentonitle gümüş suyu bir arada kullanılabilir mi sorusunu ben çok çok cevapladım. Buradan da söyleyeyim. Bence bentonit, gümüş suyu kullanacaksanız bentonit de kullanın. Çünkü e, elimizde bundan kitapta bilimsel bir çalışma koyduk. E, hastane mikrobu işte M R S A ciddi anlamda insan öldüren bir bakteri. E, bir tek etkili olduğu madde var, gümüş suyu bentonit karışımı. Bentonit tek başına yüzde kırk elli etkili, gümüş suyu tek başına yüzde on beş etkili, ikisi beraber yüzde seksen beş doksan etkili. Şimdi gümüş suyu çok ciddi bir bakteri öldürücü, bakterisit. Ama iyi bakteriyi de öldürür, kötü bakteriyi de öldürür. Burayı bir kere iyi ayrımlaşmamız lazım. Yani biz antibiyotiklerden kaçıyoruz ama gümüş suyu kullanıyoruz. Gümüş suyu daha antibiyotikten daha öldürücü. Bir de gümüş suyunda e, biliyorsunuz e, üretimlerinde büyük sıkıntı var. E, bunun çok düşük amperle, çok düşük voltajla üretilmesi lazım ki bu çapları çok küçük olsun iyonların. Eğer mesela yirmi dört amper, otuz amper, kırk amper üretirseniz çok büyük yarıçaplı iyonlar oluşur ki bunlar kolloidal gümüş olma özelliğinden yüksektir. Bunlar vücuda ağır metal etkisi yapar. Piyasada maalesef e, hızlı üretim yapabilmek adına işte e, çok düşük voltajla yaptığınız zaman e, üretim süreci çok uzar. Bu nedenle yüksek voltaj üretim yapıp piyasaya sokanlar var. Biz bunları biliyoruz tabii ki. O nedenle e, gümüş suyu kullanırken bentonit kullanın ki vücutta kalan, e, atılması zor olan ağır metal etkisi yaratabilecek gümüş iyonları da bentonitle temizlensin. Ama şeyde kullanabilirsiniz yani e, eksternal olarak ciltte tek başına kullanabilirsiniz. Yara iyileştirme kabiliyeti var çünkü oradaki iyi bir dezenfektan bir kere ondan dolayı.